Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 28. cüzün 19. sayfası Tahrim suresinin 6. ayet kerimesi. Tahrim suresi Kur'an'ın 66. sırasında yer alıyor. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum nara ve quduha an-nas vel hicaretu aleyha melaiketun gilazun şidadun aleyha melaiketun gilazun şidadun la ya'suna Allah ma emarahum ve yef'alun ma yu'marun. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Onun başında sert, güçlü melekler vardır. O melekler Allah'ın kendilerine emrettiği hususlara karşı gelmezler ve kendilerine emredileni yerine getirirler. Tahrim suresinin 6. ayet-i kerimesi. Ailemizi her türlü tehlikeden koruyalım. Allahu Teala aile konusu üzerinde defalarca durmuştur. Ailenin kurulması, sevgi ve merhamet üzerine sürmesi, ailenin göz nuru çocuklar ve onların bakımı, ailede güven ve istikrar gibi konular Kur'an'ın muhtelif yerlerinde zikredilmiştir. Aile konusunun üzerinde sıkça duran Allahu Teala, aile konusunun üzerinde sıkça duran Allahu Teala ölümden sonraki hayat için de tavsiyelerde bulunmuştur. Ailesiyle birlikte cennete gitmek isteyenlere kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun diye emirde bulunmuştur. Ailenizi kaybetmek istemiyorsanız kendinizi de ailenizi de koruyun. Ayrıca cennetin en gözde nimetleri arasında aile zikredilmektedir. Ailemiz bizim imtihanımızdır. Hayır da olabilir, şer de olabilir. Cennetimiz de olabilir, cehennemimiz de olabilir. Helale dikkat etmezsek helake gideriz. Harama dikkat etmezsek cennetten mahrum oluruz. Ailemizi dünyanın bitmek bilmeyen hırslarından koruyalım. Onlara dünyayı öğrettiğimiz gibi ahireti de öğretelim. Onlara okuma yazmayı öğrettiğimiz gibi imanı ve ahlakı öğretelim. Meslek öğrettiğimiz gibi ibadet etmeyi de öğretelim. Akıllı kişi ailesini hem dünya hem ahiret tehlikelerine karşı koruyandır. Ailesini helake götüren, felake götüren biri onlarla ahirette nasıl yüzleşecek? Ama ailesiyle mesut olan ise ahirette ailesini arayacak. Cehennemin yakıtı insanlar ve taşlardır. Her insan cehennemdeki ateşini dünyadan götürür. Yaptığı pis ameller onun için yakıt olacaktır. İmansızlık dünyadan götürür. İmansızlık onun kömürü olacaktır. İbadeti terk etmesi ve ahlaksızlığı onun cehennemi olacaktır. Cennette Görevli melekler olduğu gibi cehennemde de görevli melekler vardır. Bunlarda acıma duygusu olmaz. Acı çekenler acımazlar. Bu onların görevidir. Allah'ın emrine asla karşı gelmezler ve kendilerine verilen tüm talimatları eksiksiz bir şekilde yerine getirirler. Allahu Teala bizleri de ailelerimizi de yakıtı taşlar ve insanlar olan cehennem azabından eylesin, korusun, muhafaza etsin. Amin. 28. cüzün 20. sayfası Tahrim suresinin 11. ayet-i kerimesi. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ اِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Allahu Teala iman edenlere de Firavun'un karısını misal vermektedir. O şöyle demişti: Rabbim katından cennette benim için bir ev yap. Beni Firavun'dan ve yaptıklarından kurtar ve beni bu zalimler topluluğundan da selametle kurtar. Tahrim suresinin 11. ayet kerimesi. Zulüm olan evde rahat yoktur. Bu duayı yapan dünyanın en güçlü adamı Firavun'un karısıydı. Kaldığı ev, ev değil saraydı. Belki bu evin görkemiyle yarışacak başka bir ev yoktu. Bu evde bir dediği iki edilmiyordu. Her türlü lezzetli yiyecekler ve meyveler geliyordu. Hizmetçiler hazır kıta bekliyorlardı. Ama kadın huzursuzdu. Gözü bunların hiçbirinde değildi. Sarayda yaşıyordu ama görmediği cennetin hayalini kuruyordu. Rabbim bana kendi katından bir ev ver diyordu. Sarayda bir zalimle kalacağıma senin vereceğin eve razıyım dedi. Demek ki saraylarda yaşayan, bir dediği iki olmayan, bir eli yağda bir eli bağda, yediği önünde yemediği arkasında olan, müreffeh ve lüks hayat içinde olan kadınlar da var ve onlar da içinde yaşadıkları durumdan memnun değiller. Bazı kadınlar cennete hasret yaşıyor bu dünyada. En büyük saraylarda yaşasa da cennetten bir ev arzuluyor. Belki bugün kocasının adı Firavun değil ama kocasından ve onun yaptıklarından dolayı üzüntü duyuyor. Kocası belki en iğrenç işleri yapıyor ama kendisi Allah'tan korkuyor. Evet, nice zalimlerin eşleri vardır ki kocalarından uzaktırlar ve onun yaptıkları işlerden beridirler. Evine gelmeyen gelince de rezalet çıkaran bir sürü koca var. Gelmesi bir türlü, gelmemesi bir türlü. Ne kocadır ne de babadır. Evini barınak olarak kullanan bir zalimdir. Evin kadını ise derdini babasına da kardeşine de açamıyor. Seslerin kesildiği ve nefeslerin horlamaya dönüştüğü ve o anlarda yanağından dökülen yaş ile utana sıkıla ellerini küçük küçük açmış ve Rabbim beni bu adamdan kurtar, bu adamın işlerinden kurtar. Ben bu dünyada saray değil, cennetinde bir ev istiyorum.
Beni bu zalim aileden de kurtar. Kocamın günahını bana yıkan bu insanlardan da kurtar diye dua ediyor. Bir Firavun eline düşmüş binlerce kadın var belki de. Kaçacak bir yeri olmayan, tutunacak bir dalı olmayan, sığınacak bir limanı olmayan kadınlar da var. Allahu Teala müminler için bu kadını örnek verdi. Böyle kadınlar da var, unutmayın diye. Bir de Hz. Nuh'un ve Lut'un karısı da vardı. Onlar da peygamberin nikahı altında olmalarına rağmen iman etmediler. Bir peygamberle aynı yatağı, aynı sofrayı ve aynı evi paylaştılar. Ama yine de iman etmediler. İman öyle bir şeydir ki dünyanın en büyük zaliminin karısına nasip olur. Öyle bir şeydir ki bir peygamberin nikahı altında olan kadına nasip olmaz. Allahu Teala bizlere bu ayetlerden ders çıkarmayı nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.